Merhabalar. Bugün kent ormanındayız. Bugün Ayşegül hocamızla birlikte e, sizlere yürüyüşün öneminden, yürüyüşün insan vücuduna, insan sağlığına hem fiziksel hem ruhen ne gibi bir katkısı, ne gibi yararları var bunlardan bahsedeceğim sizlere.
Şu an.
E, Türkiye'nin yüzde doksanı belki de stres. En büyük insanın başında olan şey strestir. Stres öyle mi?
Bence yüzde yüz hocam ya. Yüzde yüz insanlar stresli.
<laughs> Ayşegül hocamız yüzde yüz diyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, yürüyüş alanlarına devam ediyoruz. Ne demiş Candan Erçetin? Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa
Çiçekler solup solup açıyorsa.
gir Esma hocam şarkıya. Buraya geldiğimde, yani yürüyüş yaptığımda kitap okumak için de mola veriyorum. Kitap okumaktan sıkılınca da şöyle dolanarak, <laughs> dönerek okuyorum. Çünkü her zaman uzun bir süre kitap okuma, biz öğretmen de olabiliriz ama sağlayamıyoruz. Çok sevdiğim bir cümle var, yine gireceğiz. Bugün güzel bir gün değilse yarın var. Eğer yarın güzel olmazsa sonraki gün var. O da güzel değilse sonraki var. Her zaman bir yarın vardır. Devam et. Her zaman bir yarın vardır. Sahasına iplerini de atlayabilirler. Şöyle arkamda gördüğünüz e, güvenlik var. Dediğim gibi her giriş alanına muhakkak koyuyorlar. E, bunun dışında da e, söyleyecek bir şey yok. Her şeyi söyledik. Daha ne istiyoruz?